Detailing dükkanına hoş geldiniz. Mat renkli araçların üzerine mat şeffaf kaplama nasıl olur? Hemen sağımda görmüş olduğunuz bu Kia EV6 için mat renkli, mat mavi renkli araç için şeffaf mat kaplama işlemi gerçekleştireceğiz. Daha önce birkaç araçta daha videosunu çekmiştik. Takip edenler bilirler. Bir de bu renkte nasıl durduğunu görmüş olalım istedik. Videonun sonunda da mat renkli araçların niçin sadece mat ürünlerle kaplanması gerektiğini ve mat boyanın niçin korunmaya parlaklardan daha fazla ihtiyaç duyduğunu açıklayacağız. Siz bir ön hazırlıktan başlayarak süreçleri takip edin. Sonrasında yine burada olacağız. İyi seyirler.
You will fight it. If you love me, you will fight it. If you love me. Oh, I was waiting someone like you, someone that can show me the truth and not disappear. Yeah. Oh, I was waiting someone like you, someone that can show me the truth and not disappear.
Detailing dükkanına tekrardan hoş geldiniz. Videonun açılışını yapmıştık diye hatırlıyorum zaten ama. Şimdi bu hemen sağımdaki Kia EV6'da 0 kilometre Kia EV6'da mat rengin üzerine yine mat şeffaf kaplama uygulaması gerçekleştirdik. Şu an teslimat hazırlığı dahil yapılmış durumda ya da bitmek üzere, öyle söyleyeyim. Artık teslimat aşamasındayız. Bir bunun nasıl göründüğünü göstermek istedik. Bir de mat şeffaf kaplamalar hakkında genel bilgi vermek istiyordum. Şu an tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim şimdi size. Mat renkli araçlarda boya yüzeyinde polisaj işlemi yapılamaz. Dolayısıyla polisaj işlemi yapılamadığı için küçük ufacık bir problemi bile yüzeyden giderebilmek maalesef mümkün değildir. Ne yapmamız lazım? Eğer aracınız matsa inanın parlak renklerden daha çok kaplamaya ihtiyaç duyduğu anlamına geliyor bu. Bu aracın yanlış hatırlamıyorsam sol ön kapısında bir parlaklık, orta kısmında şöyle bir ışık huzmesi gibi parlaklık mevcuttu. Teslimattan önce büyük bir ihtimalle ufak bir problem için teslim etmeden hemen önce dokunmuşlar ve boya parlamış. Şimdi parlayan kısım bütün görüntüsünü bozuyor aracın zaten. Peki problem oldu, ne yapacaklar? Düzeltmek için dokunması gibi böyle bir kısır döngüye giriyor. Ama şu çok net, parlatıcı ürünler mat renklerde kullanılamaz. Yani mat şeffaf kaplama yapın ya da yapmayın. Aracınız matsa zaten kullanacağınız şampuanın bile matlar için uygun olması lazım. Sonradan düzeltme imkanı olmadığı için bir mat renkli aracın renkten bağımsız olarak yapabileceğiniz en iyi şey ilk gününden itibaren komple mat şeffaf kaplama yapmaktır. Tıpkı bu araçta olduğu gibi. Bazen hani parlağın üzerine mat vesaire tonlama değişikliği gerektiren yaptığımız şeyler, uygulamalar yapabiliyoruz ama bu öyle değil. Orijinal görüntüsü nasıl matsa uygulama sonrası aynı şekilde mat olarak kalmaya devam eder. Bu Kia EV6'da da hani araç sahibimiz en iyi tercihi yaparak komple şeffaf kaplatmaya karar verdi ve hemen solumda gördüğünüz gibi araç hem dış etkenlere karşı koruma altında olmuş oldu, Ufak pürüzler şeffaf kaplamanın üzerinde kalmış olacak. Hem de o ana görüntüsü aracın bozulmamış oldu. Özellikle Renault Austral'lerde hiçbir şekilde kaplama yapılmaması lazım, boyaya zarar verir gibi şeyler söyleniyor teslimat öncesinde hemen. Bunu bizim kabul etmemiz maalesef mümkün değil. Mesela geçen yıl mat renkli Renault Austral satın alıp kaplatmaya karar verecekken özellikle bayinin uyarısıyla bundan vazgeçen çok yakın tanıdığım bir müşterim vardı. Boya maalesef çok kötü bir hale geldi bir yıllık süreçte. Keşke kaplasaydık dedi ama maalesef iş işten geçmiş oldu haliyle. Hani siz siz olun. Aracınız matsa, böyle bir değer katılmışsa mutlaka üzerinden mat şeffaf kaplama yapın, yaptırın. Tavsiyemiz bu yöndedir. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.